Evet, yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Hepinize merhabalar diyorum Antalya'dan. Kahvaltımı yaptım ama şimdi tabii çay keyfi <laughs> devam ediyor. Ben de çayı ısıttım biraz, kahvaltılıkları toparladım. Şimdi çay keyfi yaparken bir de en küçük çay bardağını alırım ben. Onunla içmeyi seviyorum. Hani diğer kupalarla falan çay içmekten niyeyse ben zevk almıyorum. Böyle illaki cam bardak olacak, küçük bardak olacak. Afiyet olsun bana. Hem dedim sizinle biraz sohbet edeyim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır, her şey gönlünüzce oluyordur. Tabii hayat bu. Hani her şey tek düze gitmiyor. Hep mutlu olmuyor, hep işte mutsuzluk devam etmiyor. Her şeyin bir sonu var. Mutlu günlerinde, üzüntülü günlerinde yani bitiyor, sonu geliyor mutlaka. Biliyorsunuz Muzaffer neredeyse gideli bir ay olacak, 25 gün falan oldu gideli. Tabii her gün birkaç kere telefonla görüşüyoruz. Tabii çocuklar olursa eğer, Asya falan olursa biz konuşturmuyor. Akşam geç vakitte artık rahatça konuşabiliyoruz. Ne yaptın, ne ettin diye öyle sohbet edebiliyoruz. Bazen işte görüntülü arıyor. Asya'yı çok özlediği için onunla görüntülü görüşüyorlar. O da dede dede diye, dede gel, dede gel. Yavrum geçen gün babam geldiğinde bak dedim Asya dede geldi dedim ben, hani Muzaffer aklıma gelmedi. Babama da dede dediği için. Geldi kapıya yazık baktı. Babamı görünce hayır diyor, Muzo gelsin, Muzo gelsin diyor. <laughs> Dede gitsin diyor. Muzo gelsin diyor. O Muzo dedesini özlemiş tabii. Az kaldı yani Muzaffer'in gelmesine de sayılı günler kaldı. Tabii biz onunla her gün görüşüyoruz ama o da oradan böyle birkaç görüntü çekmiş sizlere Hasanoğlan'dan. Ben ona biraz tabii sorayım ne yaptın, ne ettin diye. O da sizinle o görüntüleri paylaşsın. Muzaffer günaydın, nasılsın, iyi misin? Hasanoğlan'da ne var ne yok?
Günaydın. Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün dışarı çıktım.
Şöyle bir bahçeye bir bakayım dedim. Hava bugün biraz kapalı ama ısındı. 2-3 gün evvel ne kar vardı, felaket bir kar vardı burada. Kar yağışı devam ediyor. Felaket bir şekilde kar yağıyor. 19 Kasım 2023 Pazar. Ankara'ya kar yağıyor. Yılın ilk karı geldi. Çok güzel bir şekilde kar yağıyor. Öğleden sonraki durum. Kontrole. Çok şükür annem de iyi. Kendini idare ediyor. İhtiyaçlarını görüyor. Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin. Allah'ım da iyilikler nasip eylesin anneme de. Şifalar nasip eylesin anneme ve bütün hastalarımıza şifalar nasip eylesin inşallah. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Zor bir durum annem için de. Evet. Şimdi onları da sulayacağım annemin çiçeklerini. Burada da Lütfiye'mizin resmi. Bu arkadaki yapay çiçek. Bu da böyle büyük bir çiçek. Ben hoş çiçeklerden hiç anlamam ama annem çok sever çiçekleri. Şimdi çiçekleri böyle pencerenin kenarına koydu annem. Açayım da biraz. Biraz sulayayım. Ev sıcak olunca hemen kuruyor dipleri. Şöyle biraz buraya sulayayım. Burada da kaloriferin üstünde olduğu için Aloe vera'ya fazla şey koymayacakmışız. Su. Ama o da hakkını alsın. İşte böyle. Çiçekleri de suladık. Burada da rahmetli Muzaffer dedemin, Muzaffer Ekşi, Hasanoğlan'ın ilk belediye başkanı, babamın babası. Bu da onun resmi, rahmetli Muzaffer Ekşi'nin resmi. Burada da rahmetli babamın resmi. Nurlar içinde yatsınlar inşallah. Ve bir de burada da Ahmet dedem var. Seyit Ahmet Dangır. Bu da annemin babası. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Ha, burada da fındığımız var. Bu da Cellamgil'in yavrusu. Bu da sevdiğimiz artık bir ailenin bireyi oldu.
Ay, evet, hani beraber orada olsak ben de en azından evdeki işleri falan yaparım. Muzaffer tabii o zaman hiçbir iş yapmaz. <laughs> Ama genel olarak idare ediyor. Çok şükür annesiyle beraber, annemle beraber. Yani evde zaten yapılacak işler belirli. Kahvaltı yapıyorlar. İşte akşam yemeği ne olacaksa onu hazırlıyorlar beraber. Şimdi kahvaltı hazırlamış Muzaffer. O görüntüleri izleyelim bakalım.
Sabah kahvaltı hazırlığımız da başladı. Yumurtalar, köy yumurtası. Yalnızca ben taze yumurtayı sevmiyorum. Hemen soyulmuyor. Marketten aldığımız bu yumurtalar hemen şakır şakır soyuluyor. Ama bunlar soyması çok zor. Köy yumurtası da güzel oluyor. Ben de çok seviyorum. Tadı bir farklı oluyor. Bu da bizim gözlememiz. Hasanoğlan'a mahsus. Gömbe ve gözleme yaparlar. Zeytinlerimiz. Zeytin de bizim Antalya'daki hazırladığımız, bizim yaptığımız, salamura yaptığımız bahçemizin zeytini.
İşte böyle bir sabah köy kahvaltısı. Hani gittiğimiz yerlerde köy kahvaltısı diyorlar ya, aynı. Farklılık yok. Gerçekten de organik. Tereyağından tut, zeytininden tut, peynirinden tut, yumurtasından tut, domatesinden tut. Hepsi organik. Bizlere afiyet olsun.
Tabii Muzaffer evdeki işlere de yardımcı oluyor. Hani genel temizlik için bir yardımcı geliyor ama evde günlük rutin yapılan işleri elinden geldiğince yapmaya çalışıyor Muzaffer. Günlük bakım yapılması gerekenler var, onları yapıyor. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Merhabalar, gününüz aydın olsun. Bugün uyandık, güzel bir hava var. Bir ay içinde 4 mevsimi birden yaşadık Hasanoğlan'da. Ama bugün hava açtı. Ben de biraz bahçeyi düzenledim, bahçeyi temizledim. Yaprakları, gazelleri topladım.
Muzaffer annemle beraberlerdi. Ara ara da Celal abiler oraya geldiler gittiler. İşte Celal abinin kızı Gözde orada kalıyor. O şu anda yüksek lisans yapıyor. O yüzden HASANOĞLAN'da onların da günleri çok çabuk geçiyor, çok hızlı geçiyor. Bakalım bugün de hastaneye gideceklerdi. Hastaneden de biraz çekim yaparsa görüntü paylaşır Muzaffer.
Elmadağ'dayız bugün. Elmadağ Devlet Hastanesi'ne geldik. Annem muayene oldu. Kontrolleri.
Koyalım.
Fındık güle güle.
<laughs> Hap hap.
Güle güle fındıkçım.
Fındık çok heyecanlı şu anda.
Gidiş hazırlığı başladı. Eşyaları doldurdular.
Ay, artık gidiyoruz.
Allah hayırlı yolculuklar nasip eylesin.
Bay bay.
Allah hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Allah kavuştursun kızım.
Amin inşallah.
Hadi gel gidelim evimize.
Evimize geri gidelim.
Evimize geri dönelim.
<laughs>
Annem pencereden bakıyor. Bugün de hava çok kapalı.
Evet, yağmur yağacak.
Yağmur yağacak. Sonunda belki yine kar gelebilir.
Tabii kayınvalidem sağlıklı olduğunda, hani bahçeye falan inebildiğinde evdeki yemeklerin hani ertesi güne kaldıysa mutlaka bahçedeki kedilere döker ya da kuşlara döker. Fazladan böyle ekmek alır annem. Onları suyla ıslatır, kuşlar yesin diye bahçeye bir onun tenceresi var, eski bir tenceresi, onun içine döker. Kuşlar yer. Yani köpek çok giremiyor çünkü etrafı tel bahçenin, girmesin diye. Bahçeyi mahvediyor çünkü köpekler. Kediler yine daha şeyler. Hani daha temiz oldukları için, dikkatli oldukları için onlara yemek verirler. Asya da yazın oraya gittiğimizde kedilere bayılmıştı. Şimdi dedesinden kedi istiyor. Her gün soruyor. Dede kedi, dede kedi. Muzaffer de kedilerin görüntülerini çekmiş, atmış. Onları seviyor şimdi. Şimdi o görüntüleri izleyelim, bahçedeki minik misafirlerimizi.
Sen Asya ablaya mı gideceksin? Asya gelince seni sevecek mi? Bu kedi kimin? Asya'nın. Kuşlara da burada yem vermek için, kuşlar acıkmasın diye, aç kalmasın diye ekmekler vardı, simitler vardı. Onları doğradım, koydum.
Güzel bir güne uyandık bugün. Benim de artık günlerim bitmek üzere. Nöbeti Ahmet abime vereceğim. Burada böyle günlerimiz geçiyor. Size Hasanoğlan'dan görüntüler sunmak istedim. Böyle güzel, şirin bir beldemiz var Hasanoğlan'da. Ankara'ya yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta. Böyle okulun yeşilliğiyle meşhur bir yer.
Ben de Muzaffer'in işte olmadığından dolayı çocukların gelmediği günlerde evdeki yapılacak işleri yaptım. Her gün kendime bir iş çıkardım. Yani boş durmayı sevmiyorum. Oturup da hani dinlendin mi, evde kaldığında ayaklarını uzatıp da derseniz hiç onu yapmadım. Mutlaka evde kendime göre bir iş çıkardım. Ya bir dolabın içini düzelttim ya işte kilerde bir yeri düzelttim derken mutlaka bir iş çıkardım kendime. Bugün de çocuklar yok, gelmedi Lütfiyeler. Ama diyorum ki ne iş yapsam acaba? <laughs> Şimdi çayımı içtikten sonra dedim acaba mutfağa girsem, hamur işi falan mı yapsam? Sonra da diyorum ki yok, yememem benim için daha iyi, yapma diyorum. Biraz şey vardı, pırasa vardı. Onu dedim pırasa yemeği yapayım en azından sağlıklı olsun, onu yerim diye düşündüm. Gerçi annem de telefon açtı biraz önce. Akşam yemeğine buraya gel, evde yalnız yeme dedi. Belki Lütfiyeler akşam üzeri geliriz dedi anne dedi. Yani öyle bugünlük bir planım yok, belirli bir planım yok. Çayımı içtikten sonra karar vereceğim artık. Çamaşır falan da yoktu kirli. Birkaç gün önce hepsini yıkadım. Ütülerimi yaptım. İşte dolabı beraber düzenlemiştik. Dolabı düzenledim. Buzdolabının içini biraz elimden geldiğince oraları temizledim, düzenledim. Öyle düşününce hani yapacak bir şey yok. Aslında camlar çok berbat. Çamurla beraber yağmış yağmur. Bir iki gün önce yağmur yağmıştı. Böyle yerdeki tozları sanki alıp yapıştırmış. Camlar inanılmaz kirli. Balkonu yıkamıştım sabah. Balkon böyle çamur neredeyse. Öyle bir toz olmuş. Camları hani gözüme batıyor, silmek içimden <laughs> geliyor ama bir de diyorum hava yağmurlu. Bu hafta hep yağmur gösteriyor zaten. Boş ver silme diyorum. Yani o yüzden bugün ne yapacağım belli değil benim de.
Sizlerin nasıl geçiyor günleri? Tabii çocukları küçük olanlar, onların çocuklar okuldan geldiydi, okula yolladıydık. Zamanları öyle geçer. Benim yaş grubum genelde hani yazıyorsunuz, torunlarımıza bakıyoruz biz de diye yazıyorsunuz. Yani herkesin işte kendine has bir hayat tarzı var. Benim Isparta'dayken tabii hayatım daha da farklıydı. Orada kurslara çok gidiyordum. Yani her gün, hemen hemen her gün sabah kahvaltı yaptıktan sonra ben kursa giderdim. Muzaffer arkadaşlarıyla takılırdı. Orada çevresi de tabii çok olduğu için, hani 20-22 sene neredeyse Isparta'da yaşadığımız için çok çevremiz vardı. Orada daha farklı geçiyordu günlerimiz. Burada da daha bir farklı yöne doğru gitti hayatımız. Burada tabii torunlarımıza endeksliyiz. Bizim hani en değerlimiz, en kıymetlimiz torunlarımız, çocuğumuz gerçekten de. Hani akan sular durur. Muzaffer diyor ki kırmızı çizgi. Hani Asya deyince diyordu. Şimdi ada da eklendi ona. Kırmızı çizgimiz diyor. Haklı. Yani onlara şeyiz, endeksliyiz neredeyse. Onlar bizim hayatımızın bir parçası. Allah onlara sağlıklı ömürler versin tabii. Hepimizin çoluğuna çocuğuna sağlıklı ömürler versin. İyilerle karşılaştırsın. Hani bizim normal bir şey, Türk ailesi nasılsa öyle bir yaşantımız var. Aile büyüklerimiz, işte onlara saygımızı, sevgimizi mutlaka gösteriyoruz. Kendi çocuklarımıza gösteriyoruz sevgimizi. Onlardan da tabii saygı görüyoruz çok şükür. Öyle yani bizim yaşantımız bu şekilde. Hani öyle çok şaşalı, hareketli mi diyeyim, öyle bir hayatımız yok. Arada biraz işte gezmelerimiz olur. Bazen işte buradaki arkadaşlarımızla, akrabalarımızla buluşmalarımız olur. O şekilde geçiyor ömür hayatımız. Çok şükür.
Ben de bizim bahçenin cevizlerini kırıyorum. Masaya getirdim. Maşallah bahçemizdeki ağaçtan bu kadar ceviz çıktı. Şimdi bu cevizleri kıracağım ben de.
Tabii Antalya'yla Hasanoğlan'ın iklim farkı da çok fazla. Burada hava çok mesela günlük güneşlik çok sıcakken Hasanoğlan'da daha farklı olabiliyor. Şimdi Hasanoğlan'ın havası nasılmış? Burada <laughs> güneşli güzel bir hava var. Hasanoğlan'da hava nasılmış? Muzaffer onu göstersin bizlere.
Soruyorsun ya, hava bugün çok soğuk. Geceleyin -2, -3 dereceye kadar düşmüş hava.
Bahçede böyle her yer dolmuş bir şekilde. Ben de bugün belediyeye gittim, geldim. Harçlar vardı, onları yatırdım. Ama çok soğuk. Dışarısı da felaket bir ayaz var Serpil. Dışarıda. Çocuklar nasıllar? İyilerdir inşallah.
Evet, bugün biraz şey oldu, Muzaffer'le ortaklaşa yayın gibi oldu. Onun da görüntüleri sizlerle buluştu. Umarım beğenmişsinizdir. Hasanoğlan'dan o da elinden geldiğince birkaç görüntü paylaştı. Severek izlemişsinizdir inşallah. Tabii yakında özlem de bitiyor. Muzaffer gelecek çok şükür. Sağlıkla gelsin o da. Allah sağlıkla kavuştursun bütün ayrı kalanları diye öyle bir dua da edeyim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.